Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gastronomi pazarındayız. Bir önceki videolarda Adana Balıkçılar Pazarı'nda ilgili bilgiler vermiştim. Bugün e, bence veyahut da ben geç öğrendim. E, çok bilinmeyen bir yerdeyiz. E, bu kez kameranın arkasında kuzen Emir var. O da bir dayıoğlu. Sağ olsun bugün destekçim. E, gastronomi pazarında e, güzel bir balıkhali diyebileceğimiz bir yer. E, bir han, balık hanı daha doğrusu. Burada hem pişirim yapabiliyorsunuz hem balık satın alabiliyorsunuz. Güzel, nezih bir ortam. Ailenizle birlikte içkisiz bir mekan. Oturup e, aldığınız balığı veyahut da dışarıdan getirdiğiniz balığı e, pişirim yapıp burada tüketebiliyorsunuz. Hadi videoya geçelim. Şimdiden iyi seyirler. Abone olmayı, yorum yapmayı ve e, beğeni atıp desteklemeyi ihmal etmeyiniz. Görüşmek üzere.
Gastronomi pazarında Eylül Balık Evi'ndeyiz. Ee, yanımızda da Nuri abi var. Nuri abi Eylül Balık Evi'nin e, işletmecisi oluyor. Kendisine soracağımız sorular var. O da sağ olsun yardımcı olacak bizlere. Ee, Nuri abi merhabalar.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, yardımcı olmaya çalışayım.
Tabii ki. Gastronomi pazarı, e, balıkçılar pazarı kadar çok bilinmeyen bir yer bence. Ondan dolayı da burayla ilgili küçük bir tanıtım videosu yapalım dedim.
Tamam. Ee, bizim burası, biz burada beş yıldır buradayız. Bizim burası gastronomi pazarı. Bizim burada balıkçıları bulabilirsiniz. Kasabımız var. Manavımız e, başlayacak yakında. Çok güzel. Tavuk lokantamız geliyor. Ha, buraya gelen müşteri ne yapar? Biz burada dört balıkçıyız, iki tane restoranımız var, iki pişirim noktamız var. Gelen müşterilerimiz dilediği her yerden balığını seçebilir. Masalarımız ortak alan, istediği masaya oturur. Bizler adisyonu ona göre açarız.
Evet.
Masanıza balığınız, karidesiniz, kalamarınız, mezeniz, salatanız, her şeyiniz dört dörtlük şekilde gelir. Adana'da bulabileceğiniz en güzel balıklar bizim buradadır. Hem Akdeniz'in balıkları hem Karadeniz'in balıkları ki özellikle biz Karadeniz'de, Adana'da çok iyi durumdayız. Ee, Salı ve Cuma günleri bizim Karadeniz günümüzdür. Adana'da bulmayacak, bulamayacağınız balıkları o günlere bizim burada bulma şansınız var. Adana'nın en taze balığı buradadır. Yani e, ben şart değil, her arkadaşımız getirdiği balık günlüktür. Işıl ışıl taze balıkları burada bulma şansınız var.
Adana'ya bula, e, Adana'yla buluşturmaya çalışıyorsunuz.
Tabii tabii. Hem tabii hem çiğ satıyoruz hem de pişirip teslim edebiliyoruz. Hem aynı zamanda oturup burada yiyebiliyorsunuz.
Veya dışarıdan getirdikleri balığı da
Dışarıdan e, tuttunuz, kendi balıkçınız var, alıp geldiniz.
evet.
Burada size temizleyip pişirip teslim etme şansımız da her zaman için mevcuttur zaten.
Var. Evet. Peki e, dışarıda sorduğunda çok bilinmeyen bir yer. Oradan yola çıktığımız zaman
Tabii. Ya bizim burada çok fazla reklam yapmıyoruz. Bizim burada daha çok böyle Fısıltı gazetesi çalışıyor. Buraya gelmişsinizdir, insanlar beğenmiştir, arkadaşını önerir.
evet, kulaktan kulağa. Evet.
Ee, arkadaş arkadaşını önerir. Şu an bizim buradaki büyüme şeklimiz bu. Adana'daki en güzel elit kesim bizim buradadır. Doktor grupları, hakim grupları, savcı grupları, polis grupları, eğitimci grupları, tüm camiadan hemen hemen her türlü insanı burada görme şansınız mevcut bizde.
Evet.
Ya çünkü yerimiz elit.
Peki
Alkol olayımız, masa restoranında olayımız var ama restoranda alkol olayımız yok bizim.
alkol yok. Evet.
Yani tabii.
O güzel bir şey çünkü tam olarak aile yeri diyebiliyoruz.
Tabii tabii kesinlikle dört dörtlük e, Aile, bayan istediği gibi gelip dört dörtlük bir şekilde oturup burada hizmetini alıp kesinlikle gidebilir.
Gidebiliyor.
Yani çünkü burada herkes çalışanlar aile. Yani burada e, farklı insanlar bulamazsınız.
Evet.
Yani en büyük kesinlikle, kesinlikle o figürleri burada göremezsiniz.
O ortam bozucu insan insan figürü yok. Evet.
O imkansız bir şey.
Tabii o güzel bir şey. Peki han dışarıdan han diye söyleniyor da e, çarşı veyahut da pazar olarak da gastronomi pazarı.
Tabii gast-, burası gastronomi pazarı. Gastronomi. Yani tamamen yemek üzerine.
Tarihçesi nedir? Tarihçesi nedir Nuri abi?
Ya biz burada beş yıldan beri buradayız. Bu bizim beşinci yılımız. Yani beş yıldır insanlara Adana'ya hizmet vermeye çalışıyoruz. Ve şu anda çok iyi durumdayız Adana olarak. Çünkü gerçekten hem balığımız olsun, ürünlerimiz olsun, mezelerimiz, salatlarımız burada dört dörtlük biliyorsunuz bizde.
Evet. Bir de Adana Lezzet Lezzet Festivali'nde zaten olumlu etkileri var.
Yani kend, kesinlikle, tabii tabii kesinlikle hani aynı kendi evinizde gibi buraya gelip burada hizmet alıp gitme şansınız var. Öyle bir rahatlığa sahipsiniz zaten.
Evet.
Gelen herkesi de buraya mutlaka bekliyoruz. En azından bir uğrasınlar, bir fikir alsınlar. Alışveriş yapmaları şart değil. Bir misafir olsun, misafirimiz olsunlar, bir çay kahve ikram edelim.
Ortamı görsünler.
Tabii tabii kesinlikle.
En kötü ortamı görsünler.
Kesinlikle.
Alışveriş yapmasalar da.
Bir çay ikram edelim her zaman için.
Aynen. Abicim buranın tam adresi ne olarak geçiyor?
Ee, bizim burası e, Kafa Sığmaz Mahallesi, e, Kenan Evren Bulvarı, yetmiş dokuz bin yetmiş dokuz Sokak No bir.
Nerede bulabiliriz?
E, nereden geliriz en basit bir şekilde? E, Kenan Evren'den Çukurov Lisesi'nin göbeğini geçtikten sonra hemen Grosseri'nin oradan yeni açılan Esra Kiki'nin arasına giriyorsunuz.
Evet.
Direkt bizim buraya gelirsiniz zaten.
Peki. Tekrar teşekkür ederim.
Oldu, hiç önemli değil. Her zaman bekleriz.
Hadi.
Gelenleri de bekliyoruz.
İyi satışlar olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, yanımızda bir de Kovboy Ahmet abi var.
Evet.
Kolay gelsin yemekçi abi.
Sağ olasın abi. Eyvallah abi.
Bu balon balığının şişmiş hali.
Evet.
Balon. Balon balığı.
Bu da domuz balığın derisi.
Aynen.
Bu da köpek balığın kuyruğu.
Şöyle. Yani sadece
Deniz burada burada. Deniz levrek, deniz çıbra.
sadece damağa değil göze de hitap ediyor burası. Yani genel itibariyle e, pazarın hepsi diyebilirim ama bu dükkan bir ayrı.
Bak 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 böyle bak. Bak bak kırmızı var ya. Bu orijinal baba hakiki.
Ya. Mezeler ve mezelerin fiyatları da bu şekilde.
Tekrardan herkese selamlar. Ee, Adana Gastronomi Pazarı'ndaydık bugün. Ee, Nuri abi sağ olsun yardımcı oldu bu konuda. Ee, hem tarihiyle ilgili hem içeriğiyle ilgili geniş bilgileri ondan almış olduk. İçeride neler var neler yok bunları da görüntülemiş olduk. Umarım katkısı olur. Ee, hem buradaki esnafa hem de e, Adana'da olup da burayı bilmeyen e, insanlara veyahut da meraklısına faydası olur diye düşünüyorum ben. E, burası hem bir pazar hem e, oturup e, ailenizle e, içkisiz bir şekilde yiyip içebileceğiniz restoran tarzı bir han. E, çarşı, pazar ismine sizler ne derseniz o durumda aslında biraz da. Keyifli bir yer, e, güzel nezih bir yer, temiz bir ortam. E, kimsenin kimseyi rahatsız etmediği bir ortam olduğunu söyleyebiliriz. Evet, videoyu burada sonlandırırken e, Emir'e teşekkür ederim. Görüntülerde de en son onu görüntülemiş olduk. Ee, kanala abone olup, yorum yapıp e, beğenilerle desteklemeyi ihmal etmeyiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.